Merhaba arkadaşlar. Koronalı günlerde bayağı evde artık çocuklar sıkılmaya başladı. Bugün biraz yürüyüş yapacağız. Yemek yapmadım. Daha yürüyelim dedik. Bir hava alalım. Hava bulutlu ama sıcak, üşütmüyor insanı. İnce ceketleri giydik o yüzden. Bakalım gün bize neyi gösterecek. Biraz yürüyeceğiz. Her zaman gittiğimiz parka gideceğiz. Oradan sonra da devam edeceğiz. İlginç bir şeyler görse çekimeye devam edeceğim. Bakalım. Tabii evde çocukları zorla çıkarttım. İnanın ki onlar bile çıkmak istemiyorlar. Evdeki internet ve televizyon bağımlısı oldular artık. Hasan sen de tırman. Hasan.
Evdeki gibi bizim evimizdeki gibi. Yere eliyor.
Ha, uzamış Hasan. Havin uzamış. Hasan Havin uzamış koronada. Evde oturalım, ot, otur otur uzamış. Büyümüş Havin. Yürüdük geldik. Yürüyüşte biraz da şey markete uğradım. Bugün tavuk etlerinden bir yemek yapacağım. Mantarlı yapacağım tavuğu. Böyle bir pakette beş tane parça çıktı. Burada yani işte beş yüz gram falan galiba, bir kiloya yakın bu. Tavuğun e, pirzola kısmı galiba deniyor buna. Tam <laughs> neresi ben de bilmiyorum. Kanadın yukarısı olması lazım. Omuzu gibi bir şey. Onun onun arasına mantar ve soğan. Ondan önce mantarla so- soğanı soteleyeceğim. Biber de kullanacağım. Kırmızı küçük biberlerden. Kırmızı biber kullanacağım. Soteleyip içine sos, sos şey yapacağım. İç olarak yapacağım. Fırınlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle kameramı yerleştireyim. Bunları tavaya alacağım. Soteleyeceğim. Mantarlar, mantarla beraber tavuk tavuğa bir sos hazırlayacağım. Şöyle koyayım soğanlarımı.
Mantarlarımı, biberlerimi ve soğanımı tavaya aldım. Soteliyorum böyle. Ee, tuz, baharat daha atmadım. İsteğe göre o da yani. Karabiber atılıyor sadece aslında. Ee, tuzu atmadım bilerek. Biraz geç atıyorum. Çünkü hem mantarları siyahlaştırıyor hem de mantarların suyunu salması, salıyor hemen. Hem siyah oluyor hem de suyunu salıyor. O yüzden pişmeye yakın onu atacağım. Sadece karabiber ben kullanıyorum. İsteğe bağlı. Yani baharat kısmını ben hep isteğe bağlı diyorum. Çünkü bazı insanlar karabiber yemiyor, midesi ağrıyor, başka şeyler. Veya pul biber sadece. Ama çok lezzetli oluyor yani. Denemenizi tavsiye ederim. Biraz tuz buraya atacağım. Biraz da tavukların üstüne atayım. Tuzu az olmasın. Böyle sotelenecek. Yemeğimiz pişti. Hazır fırında çıkardım. Şimdi de sofra servis yapacağım birazdan. Hı, sıcak sıcak Hasan, elleme. Ne yapacaksın? Ha, o kürdan o şey olmuş. Tak böyle takmıştım. Çok çıkmış. Nefis görünüyor. Dünden makarnamız var. Yanına makarna servis yapacağım. Servis de yaptım. Yanına da borani var. İstediğiniz pilavla da yiyebilirsiniz. Pirinç, bulgur. İşte yani dünden kalan makarna olduğu için ben değerlendirdim. Helal hoş olsun hepimize. Yedik komşumla beraber tekrardan bir yürüyeceğim. Bakın çiçekler çok güzel görünüyor. Havada bayağı bulutlu. Şöyle yağmur yağacak gibi. Ama çok soğuk değil. on yedi falan derece, çok soğuk değil, üşümüyor insan. İşte bakalım. Yürüyüşe çıkacağım şimdi, komşuyu alıp yürüyeceğiz. Biraz mesafe yapıp yürüyoruz ama daha bildiğiniz gibi burada karantina dönemi devam ediyor. Sadece spor için çıkabiliyorsun diyelim.
Şu güzelliğe bakın. Şu güzelliğe bakın. Görünüyor mu bilmiyorum. Tatlı. Tatlı. <laughs> Utanıyor. <laughs> Sanki utandı benden. Evde bıraktık. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Arkadaşımla beraber. Buradan ilerleyeceğiz. Bu yolu sürekli takip edip orada bir tarlalar var. Biz gidip geleceğiz. Bugünkü yürüyüşümüz de böyle olacak. Şehir dışına doğru olduğu için biraz sakin yerler. Bakalım orada. Sana sadece yürümek için, koşmak için çıkmış. Bak Yıldız abla. <laughs> Yeni evler burada yapılıyor. Edinburgh bu yıl bayağı bir genişledi. Bu iki üç yıldır. Her bölgeye yeni evler yapılıyor. Kampanyalar giriyor. Bakalım şöyle yürüyeceğiz direkt. Şehir dışında yaşamanın avantajı da böyle hem doğayla hem yaşamla iç içe olmak. Hem şehir ayağınızın dibinde Edinburgh'da. Hem de böyle tarlaların, çiftliklerin arasında yürüyüş yapabiliyorsunuz. Karşıda görünen de şey, kayak merkezi. Böyle sarı bahçeler.
Saat kışın.
Yok sen çekmiyorum. Böyle şey yapalım. Karşıda görünen sarı tarlaların içine yakınına geldik. Böyle bir çiçek gibi lahana türü mü, kardala diyorlardı bizim oralarda, odur. İsmini de bilmiyorum yani. Türkçesini bilmiyorum. Bununla yağ yapıyorlar, bir de sos yapıyorlar. Burada ekiyorlar tarlaları, böyle ekiyorlar şimdi onda. Sarı sarı. Eve az kaldı. Bayağı yürüdük. Bir buçuk saat yürüdük. Bugünkü videomu burada bitireyim bari. Eve gideceğim şimdi. Sonra da çocuklara ders çalıştırmaya çalışacağım. Parkın oraya geldik. Arkadaşım da önünde yürüyor. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Korona günlerde kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Teşekkür.